Gel gel, kapışırız kapışırız. Vur ağzına, vur vur vur. Sonunda aksiyon, sonunda aksiyon. Olan be bizimki. Aa, aldım aldım. Hepinize merhaba. Yepyeni bir mini oyunla karşınızdayım. Mini oyun galiba. Egg Wars oynuyoruz. Çok fazla yorum geliyordu. İşte Bed Wars yatak savaşı, Egg Wars yumurta savaşı. Abi bunları oyna diyordunuz. Şu an ilk bölümüyle karşınızdayım. Farklı bir serverdayım. Egg Wars oynuyorum. Server'ı zaten açıklamaya bırakırım. Şu an aklımda değil. Ee, bu bölümde iyi bir like gelirse Selim abiyle devam etmeyi düşünüyorum. E, o da tabii ki e, eve döndüğünde. Çünkü şu an biliyorsunuz İstanbul GameX, GameX olayları var. E, hatta siz bu videoyu izlerken ben GameX'te olmuş olacağım saat bir ile üç arası ama siz bunu on sekizde izleyeceksiniz. Neyse, daha fazla kurcalamayalım, değil mi? Şimdi e, çok fazla öğrenemedim. Bana deli gibi yorum atın. Çünkü ben bu keyifli bir şey. Bunu öğrenmek istiyorum. Bu burada goldları alıyor. Ben burada tamam şunları alayım şimdilik. Ee, olay galiba şuradan geçiyor. Biz buradan kendimize armor armor yapıyoruz. Şimdi yapmalı mıyım bilmiyorum bunları. Siz bana strateji durumunu söyleyin. Ve iyi bir like gelirse Selim abiyle devam edeceğim bu seriye. Şunu alalım. Şimdi bunu, bunu giyeceğim ben. Kendime şimdi kılıç da yapacağım. İlk başta böyle yapıyoruz. Egg Wars, yumurta savaşı, yumurta göremedim ama. Yani ben böyle bir yumurta yumurta falan bekliyordum. Ee, bu ne? Buradan ne veriyor? Iron, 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 Iron. Dur. Şimdi bir de kılıç yapalım. Asıl amaç ne tam olarak bilmiyorum. Şimdi bir yardıracağım bakayım. Şöyle bir gideyim. Çünkü bizim millet gitti. Aa, nereden gitti bizimkiler? Şu taraftan gitmişler. Çünkü blok blok da alıyorsunuz. Bakayım bir şurada. Lan. Allah ıslah etsin ya. Niye şey yapıyorsunuz ya? Niye kırıyorsunuz şeyi? Dur. Aslında yolu kapatmak için ben de yapabilirim öyle bir şey. Şimdi blok. Şöyle bana bu tam verebildiğin kadar ver. Şunu şöyle al. Gidelim bakalım. Your egg has been des... Lan! Bu ulan eşek herif. Eşek herif bizim şeyi kırdı. Egg'i kırdı. Yapma bunu ya. Yapma ya. Bitti değil mi? Ben bir oyunda ayarlayayım. Bizim base'deki egg'i geldi patlattı ben daha kurulurken ya. Evet arkadaşlar, şu an yeni bir oyunda şey yaptım. Ee, bizim yumurta çok çabuk gitti. Bakalım bu sefer saldırmaya geçeceğim. Hemen altınları toplayıp hayvanları toplayıp. Tabii siz yorumlarda yazın. Daha şu an çok acemiyim. Ee, inşallah ileride daha iyi oynayacağız. Piş, Alexander alırım aklına. Dur. Bu sefer daha hop lan. Ödüm koptu ha. on saniye var başlaması. Hadi bu sefer inşallah daha iyi bir performans sergilerim. Öyle umuyorum. En azından takım biraz daha iyi olursa biraz daha dayanırız ya. Hadi başla. Başla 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 başla. Hop. Şimdi biz maviyiz. Nerede? Herkesin gittiği yere git Sarp. Tamam. Biraz laglı bir server mı bu? Ver bana, ver bana, bana lazım.
İçeride var mı? Adam da bu oyunu biliyor ya. Bana sal bana. Lazım. Ulan eşek herifler lazım diyor. Aa, burada niye yok? Kardeşim iki dakika salar mısın? Bana. Bana la. Bana lazım. Eşek adam. Boş yer yok mu? Güvenlik. Abi lazım ya. Bir sal ya. Ha? Ha? Ver ver ver. Bana ver bana. Bana ver. Sadece bana. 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 Diyecek hiçbir şeyim yok. Diyecek hiçbir, hiçbir şeyim yok. beş beş aldım. Heh. Ver şunu alayım ya. Boş durmayalım. Ver. Bu da böyle az az veriyor. Dur. Tabii birisi almış. Az birikmiş şimdi. Çok acil bari. Sen sal bari ya. Ya bir git ha. Ha git. Tamam. Şimdi birazcık iron'ımız olsun. Üstümüze bir zırh çekelim. Kılıcımızı alalım. Birazcık blok alalım. Blok kırmayacağız. Blok kırmaya gerek yok. Sadece yardıracağız. Ve yumurtamızı koruyacağız. Yumurta. Yumurta. Tamam yeter bu kadar. Gel. Biraz hızlı olmak önemli galiba. Hızlı olmak da hiç benim ustalık alanım değil. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi bu bir. Bu iki. Bu üç. Bu dört. Tamam mı? Sonra bunu da al. Sonra gel. Kılıç. Daha iyi kılıç ne kadar? Taş kılıç otuz iki. Ver bana taş kılıç ver. Sonra başka ne yapacaktım? Building block. sekiz tane. Aman tanrım diyor. Birazcık da food, food, o food da lazım. Hayır hayır, çekil oradan. Çekil. Bak, lazım diyorum bak, beni hasta etme çocuk. Çocuk lazım diyorum. Bir gözü kırmızı bir gözü mavi gitti ya. Ruh hastası bunlar. Birazcık yemek alıyorum yanıma. Sonra millet kursun. Millet kursun şeyi ben takip edeyim. Öyle yapacağım sistemi. Birazcık yemek almam lazım sadece. Aslında biftek yapsam çok çok epik olur da. Dört tane. Abi bu boş yer yok mu ya? Ayıp ya. Bizim yumurtamız bu. Yumurta nerede demiştim? Yumurta oymuş. Şimdi o zaman. Biraz değişik bir... Bu kadar ağır işlemesi normal mi? Ben şu an zaten yemekleri harcayacağım maalesef. Şu an ne oldu?
Bizimkiler gitti kırdı mı? Ulan dur dur dur. Ben bir karşıya geçeyim ya. Bu kadar bekleyemem ben. Çünkü bir aksiyonu görelim. Siz zaten bana yorum olarak yazacaksınız oyunun inceliklerine. Benim şu an bayağı az şeyim. Yemeğim yok. Ölüme gidiyorum. Şunları da alalım almışken. Mevzu! Mevzuya geliyorum. Egg Wars! Oo Diamond. Dur dur dur. Sal. Baba sal. Eyvallah. Tamam. Çok az veriyor ama. Şurada ne var? Ben milleti dövmek istiyorum. Aha al al bunu. Tamam. Yarayacak çünkü. Her türlü işimize yarıyor. Altın, iron. Birazcık yemek yaparız. Di- Diamond çok önemli mi? Yani o kadar beklemeye değecek mi? Değecekse çünkü tabii ki de bekleyeceğim. Şunları al. Tamam. Bunlar bizden. Millet büyü basmış. Ne ara bastınız? Ne ara bastınız? Şu an çok yani ne yaptığımı bilmiyorum. Sadece oynuyorum. Bir şeyler topluyorum. Bir şey yapmaya çalışıyorum da bizim shop nerede? Aha, aha. Gel lan buraya. Gel gel, kapışırız kapışırız. Vur ağzına. Vur vur vur. Sonunda aksiyon. Sonunda aksiyon. Olan benim bizimki. Aha aldım aldım. Vur vur. Vur baba. Vur vur. Ölecek iki kalbim var. Adamsın lan sen. Sen adamsın be. Tamam oh be, aksiyona karıştık ya. Ben şimdi bunların mekanına gidip hayırdır lan siz diyeceğim, bekle. Üstümde üç tane diamond. <laughs> Bizimki düştü, dur. Üstümde üç tane diamond var. O biraz canımı sıkıyor. Ben bizim oraya gitmem gerekli mi? Sizce? Ne yapmam lazım? Bu, bu durumda ne yapmam lazım? Gerçi öldüğümde her türlü üç şey gidecek de şu an birazcık daha güçlü olma potansiyelim yüksek diyecektim ki kazandık. Güzel, değişik. Hoşuma gitti ama. Ama biraz daha uzun sürerse daha aktif, daha keyifli bir mücadele olabilir. Bir oyun daha atalım o zaman. Dur şimdi. Bir oyun daha, bir oyun daha, bir oyun daha. Ah, giremedim ona. Şuna gireyim. Bir oyun daha çevirelim. Bu sefer birazcık daha iyi oynayacağıma inanıyorum inşallah. Hadi bakalım. Keyifli ama. Şimdi net bir keyfi var. Sağ olun tavsiye ettiğiniz için ama birazcık acemiyim şu an. Böyle güzel bilgileriniz varsa olur yani. Strateji nasıl olmalı baştan sona. Hani milletle bekleyelim mi o şeyin içinde yani. Boşuna bana gelmiyor ona gidiyor falan. iki saat vakit kaybı ya. Bu sefer ilk ben kapayım da haritayı bilmiyorum ki. Oo, bu harita iyi gibi. Dört tane takım var. Ben hangi takımdayım? Sarı mıyım ben? Kırmızı gözlerim neler görüyor. Hadi bakalım. iki, bir. Hoppa. Şimdi sarıyız, sarıyız biz. Gençlik.
Üst kata çıkayım. Aha tamam, ver bunları. Iron ver, iron. Ayran lazım. Burada var mı ayran? Allah, çok acemiyim. Kardo sal beni. Neyse tamam, sen al onu. Bana ayran lazım. İlk başta ayran lazım çünkü heh heh. Tamam, burada bekleyelim. Birazcık yiyecek lazım. Kılıç lazım. Zırh lazım. Bayağı bir bekleyeceğim burada. Hadi bakalım. Yolla baba, yolla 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 yolla. Kaç tane olduğunda durmam lazım? otuz olduğunda bir çıkayım bakayım. Birazcık yemek, birazcık blok, birazcık zırh ve kılıç lazım. Sadece bu. Kardo ne yapıyor? Ha, bu daha hızlı veriyor. Level iki. Aa, bunu arttırdı adam. Nasıl arttırdı? Bilmiyorum. Level iki yaptı. Vay, onu da yaptı. Arkadaşlar bunu kesin yazın. Bu çok önemli. Bakın daha hızlı veriyor. Bu gerçekten önemli bir şey. Nasıl yükseltiyorum, bana bunu öğretin kesinlikle. Tamam, yeter bu kadar. Eyvallah eyvallah eyvallah. Şimdi hemen çıkmam lazım. Hemen çıkmam lazım. Gel gel. Shop şimdi. Silah. Oo dur. Demir kılıç için gold lazım. Dur on altı tane toplayayım o zaman. Bir dakika bir dakika bir dakika. Abi çok güzel, dur. Ah, bu da iki. on altı tane değil mi? Tamam. dokuz. Yolla yolla yolla. Hadi hadi, on altı tane lazım. Lütfen lütfen rica ediyorum. on altı. Iron kılıç, üstümde zırhımı taktım ama birazcık da yemek aldım mı? Ben savunmada olacağım. Sarıyız biz. Ulan boğuluyordum az daha. Sarıyız biz. Bakalım. Kaldı dur, iki tane kaldı. Yolla. Tamam, indim. Şimdi Iron kılıcı yapacağım. Şunları da alayım. Bunları da alayım. Çıkıyorum. Şimdi kılıç. Yolla baba. Armor. Yapma. Gold lazımmış. Neyse tamam, deve olalım. Deve olalım, yapacak bir şey yok. Bilmiyordum. Zincir için tamam. Demek ki bizim için gold daha önemli. Şunu ver, şunu ver, şunu ver. Yapma. Şimdi blok. Blok, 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 blok. Aa, yapma, yapma. İğrenç bir şey yaptım. Shift'e bastım. Salak kafam. Salak kafam. Neyse ki yemeklik bir durum olmuyor zaten. Abi çok gereksiz blok. Çok gereksiz blok yaptım. O zaman birazcık daha toplarız. Ne yapalım? Baksana. Oh, oh mis gibi. Şimdi o zaman food.
Şu an fullüz. Yardır. Yardır. Nasıl bir ya? Bunu mesela bak, bu şu an diamond vermiyor. Verse efsaneydi. Neyse. İşte o zaman asıl şeye doğru gidelim. Elimizde şeyimiz var. Zırhımız pek iyi değil. O gold'dan alabiliyorsak efsane olur. Gold'da birikmiş varsa süper olur. Yok maalesef. Tamam, beklemeyeceğim. Beklemeyeceğim. Yardırıyorum. Tamam. Egg Wars. Yardır. Nereden yardırıyorum? Yol yaptınız mı gençlik? Gençlik nasıl gideceğiz oraya? Ben mi yapayım? Yapayım. Aslında iyi ki çok yapmışız. Bakalım. Oha, oraya kadar nasıl gideceğim ya? Abi bir dakika, cidden bu mudur? Yoksa biz daha çok gelişelim mi? Gelişebiliriz. Bak bizimkiler gitmiyor. Sonuçta bizim Ege'yi koruyoruz. Buraya gelen giden yok. Tamam, birazcık daha şey yapayım. O zaman bari zırhımı da arttırayım. Aynen. Iron kılıç yeterli. Bir de üstümü zincir set yapayım. Burada beklemem yeterli galiba onun için. En azından birazcık da zincirlenelim. Sonra yol yaparız. yüz yirmi tane blok var. Bizimkiler gitmediğine göre bir bildikleri vardır diye düşünüyorum. Hani en iyi strateji nedir? Siz bana zaten onu yazın. You do not have enough money to upgrade. Bu money nasıl oluyor ya? Aa, on diamond. Ha, o adaya gidip diamond topladı. Ha, çok keyif, çok keyif. Tamam, hemenden hemen çıkıp o oraları keşfedip oradan diamondları toplamak galiba önemli. Çünkü level iki yapıyorsun ve sana daha hızlı şey veriyor ki daha hızlı şey vermesi çok çok önemli. Çünkü armor için deli gibi lazım. Baksanıza. Şundan ver. Şundan ver. Tamam. Ne oluyor? Bir sesler geldi. Hoş değil. Ben bunları da almış olayım. Şunları da ver. Ver baba. Baba hızlı ver. Heh. Lag mı oluyor anlamadım ki. Tamam, üç takım kaldı. Bu sefer alacağız mı acaba? Ver ver ver. Ver, her şeyi kendim alıyorum. Çok açım ya. Şunları ye. Full zaten yemeğe harcayacağım şimdi. Et alacağım full. Ha, tools alayım. Bir tane. Kazma işimize yarayacak. Şöyle koyarsak. Ee, Oo, Archer'ı çok iyi. Biliyorsunuz Archer'da iyiyiz. Tamam, bu imkansız şu an. Geri kalanını food'a harcayacağım. Tamamdır. Şu an birazcık daha düzgün oynuyorum gibi hissediyorum. Bunlar karşıda gidip geliyor. Bizimkiler bir bok yaptı. Bir dakika, ben mi bilmiyorum. Bir dakika, bir yukarı. Yukarı mı? Neredesiniz ya? Yo, burada kimse yok. Aa, oradan yukarı çıkmış bizimki. Dur. Dur dur dur, tamam, bizim mekan var. Şunları almayayım o zaman. Bir dakika. Ya bunları da kaçıramam ki ya. Yukarı nasıl çıkacağım? İnşallah hatalı bir şey yapmadım. Abi yukarı nasıl çıkacağımı bilmiyorum. İçler acısı bir durumdayım. Adam hepsini aldı. Şunları da bana ver. Ben şu an iyi durumdayım yukarı. Ha dur. Tamam lan. Ben niye bu kadar bir anda sığ... Aha. Dur o zaman. Böyle bir şekil şukul mu yapacağız? İlla bu mudur yani? İlla bu mudur ha? Bana şekil şukul yapıyor ya. Şeyin üstüne koyamazmışsın da. Sarp Atilla. Vay anam. Vay babam. Vay anam. Vay baba. Hop. Biz de böyle çıkarız yeğen. Birazcık aksiyon istiyorum ya. Çünkü böyle böyle olmaz bu iş. Ha? O dünyayı sizin için çıkıyorum abi. Normalde kalır sonsuza kadar geliştiririm kendimi diyeceğim. Şu adadan o adaya atlasam diamond diamond yok. Bu ada iyidir. O zaman şöyle yapalım. Adam orada bekliyor. Tabii öleceksin ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Oo! Asshole. Ne oldu? Yeşillerin hükümdarlığını aldım buradan. Oh be. Etim de var. Sizin için elimden geleni yapıyorum ve diamondlar benim. İşte bu. Bunu iki level yapsam var ya deli gibi diamond kasarım. Geri dönmem birazcık zor olacak. Birazcık burada diamond kasarım. Buranın hükümdarı benim ulan. Geleni indiririm. Ama gelmesinler tabii. Yani nereden geliyor onlar? Ben şimdi buradan, buradan aşağı inerken aşağı düşecek kadar noob biri olduğum için. Ha, eşek adamlar buradan geliyor.
Oo, bildiğim merdiven yapmışlar. Dur. Çok dikkatli olmamız lazım. Deminki oyun ne çabuk bitti. Bu bitmek bilmiyor. Nasıl bir Egg Wars? Bizimkiler savunma yapsın. Ben burada deli gibi diamond kasıyorum. Acil geri dönmem. Ne kadar diamond lazım? Bir diamond kılıç. Böyle diamond üstlük falan. Tamam, ben burada kalayım uzun bir süre. Değil mi? Çünkü diamond kılıç şart. Diamond iron zırh falan yaparım. Sonra alayına giderim. Bir de ok falan yaptım mı kimse beni indiremez. Yani ondan netim yani. Ama milletin şeyini indirmem lazım ya. O bana daha çok keyif verir. Şuradan ineyim mi lan onların şeyine? Üstümde şeyler varken bu riski alır mıyız? Aa, çok riskli. Geliyorum ulan. Görmüyorlar beni. Beni görmüyor. Daha gelişiyorlar. Bak bak. Egg nerede? Aa, abi kaldık burada. Yok, kalmadık da. Lan! Bu ne? Bu hack bu. Bunları da al. Abi bunların yumurtaları nerede? Abi sıkışacağım burada. Abi bunların yumurtaları nerede? Yapma. Abi green'i bitirme gücüm şu an bende var. Birazcık canım dolsun. Şu an çok güçlüyüm çünkü. Burayı ele geçirdim şu an. Buradaki her şey benim. Can biraz daha hızlı dolan. Çok heyecanlı. <laughs> Oyun çok sardı. Bir dakika şimdi. Canım doldu an ineceğim. Yumurta burada mı? Bana bir onu söyleyin. Bulamadım. İçeridedir diye düşündüm. Abi bitirecektim adamları. İkisini de öldürdüm. İki kişi vardı. Yumurtayı kıramadım.
Şşş, sakin. İzleyin şimdi. Oo! Abi bu ne, bu ne, bu ne? Aa, diamond kılıç yapmış. İsyan geriye bir umut. O kadar gelişmiştik. Ben burada bırakıyorum. Bunu bitmesi beklemeyeceğim. Çok eğlendim. Gerçekten çok eğlendim. Adamın elinde diamond kılıç varmış. Ne hava yaptım be adam. Bana strateji için kesinlikle yorum atın. Serinin devamı için beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Çok sevdim ben bunu. Ama tavsiyeleriniz önemli çünkü adamların yumurtalarını kırabilirdim. Saatlerce orada durdum ya. Saatlerce yeşilin dibindeydim ve en az sekiz dokuz adam kestim. Ve ilk bölüm için performansımı da söyleyebilirsiniz. Hani kötü mü oynadım? Nerede ne yapmam lazım? Ya işte yazın, paso yardırın. Bayağı güzel yorumlar bekliyorum. Başka diyecek bir şeyim yok. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.